English girl named Fiona. African girl Adiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, here come closer. Vida loca. Bullet high as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda
Temiz, iniş serbest. İneğe
İnşallah inşallah, dur dur düşüyorum.
İneğe dikkat. Dur ben sana dur ince yeri göstereyim bir dakika. Alpi buraya gel.
Geliyorum geliyorum.
Alpi pist açık gel. Alpi.
Birader geldi geldi. Geldi geldi.
Bak çocuk nasıl ya. Dur lan tamam pisti rahat bırak.
Fuck a rich bitch, having rich sex. Smoke a lot of trees, need a weed plant. I did tickle lean where the lean at. Sleeping on these G's is a Got me going jeans,
Wait a minute. Are you?
On the spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat.
I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get
Ne zaman milli oldun? Sen onu iyi bilirsin kardeşim.
Stranger.
Allah belanı versin.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Şu an giriyor.
Sağda drop var.
Bana da girdi abi. Sağda drop var.
Vallahi girdi.
O giriyormuş abi.
Drop mu giriyormuş?
Harbiden drop giriyormuş abi.
Ama duyuyor musun? Adamlara drop giriyormuş kanka.
Chopper sting you like a eel, dog. I got
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Yeah, in my